Merhabalar arkadaşlar. Bugün Stumble Guys oynuyoruz. Ama Endless Block Dash'te birinci olmaya çalışacağız. Tabii 32 kişi arasından. 31 kişi arasından aslında. Block Dash Endless oluştur. Oyna diyorum. Evet, bayağı birkaç kişi katılmaya başladı. Bot olabilirler belki, bot olabilirler. Elbette biliyoruz nerede olduğumuzu. Block Dash Endless. Birinci olana kadar durmayacağım. Oyun kasıyor ya. Burada eğlenme olasılığım yok çünkü ben burayı ezbere biliyorum. 4 kişi eğlenmiş. Az kalsın eğleniyordum ya. Bu çok basit. Bayağı birisi eğlendik diye düşünüyorum bu turda. O Fogba gibi. Evet. Ne? Kazanan kim bilmiyorum. Nikolay mı? O ne ya? Ayrılacağım. Evet. Parti diyoruz. Bu sefer daha garip bir şey yapacağım. Uf. Evet arkadaşlar, anladığınız gibi.
Block Dash Endless maçı yapacağız bu sırada. Evet, garip olacak cidden. Benim görüşümle biraz garip olabilir. Evet, bu garip olacak kesin çünkü finale sadece 8 kişi kalacak. Ve böyle maçlar yapmak bence biraz daha eğlenceli. Çünkü hem part sahibi olup hem de kendi istediğin şekilleri yapabiliyorsun. Evet, Block Dash Endless ilk maçı. 16 kişinin elenmesi. Oyun kalkacak kesin. Oyun ölecek. Kimsenin eleneceğini düşünmüyorum. Aa. Geçin geçin. Yazara değen olmuş olabilir. Evet. Son bir. Evet arkadaşlar. İlk turu geçtik. Bayağı birisi eğleniyor. Ben hala maçtayım. Güzel bir his. Uy, fena çıkacak bu. Kesin fena çıkacak. Tekrar Block Dash Endless. Finale sadece 8 kişi kalacak. Aa. Yok. Hiç zor çıkmıyor. Not bad. Uy, fena. Evet. Hey. Hey. Bedavadan geçtik zaten. Kenardayım şu. Muhtemelen bu maçı da alırız yani. Block Dash Endless en zorlarından yani ya da en zor.
Block Dash da fazla tur olunca daha zor parkurlar geliyor. Evet. Her zaman gibi en tahmin ettiğim geldi. Oh. Evet arkadaşlar. Kazandık evet. Server'ın sahibi kazanıyor. What? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Bye bye.